Nietzsche'ye dair çok fazla yanlış bilgi dolanıyor. Mesela bahsettiği üst insan kavramı mükemmel insan demek değildi. Zaaflarını ve kusurlarını toplayıp bütünün içine yerleştirebilen bir insan, özgün bir insan modeliydi. Ee, yani insanın evet aşılması gereken bir varlık olduğunu savunuyordu ama bu insanın her şeye sahip olacağı ya da her şeyi reddedeceği anlamına gelmiyordu. Ee, tez kitaplarında onun nihilist olduğu yazıyor. Bu da yanlış. Onun yaptığı şey bir teşhisti. Bu açıdan nihilizmi şöyle özetleyebilirim. Bu oturulacak bir ev değil. Var olan değerleri yıkmak ve yeniden inşa etmek için uğranacak bir liman. Yani geçici bir süreç, bir sonuç değil, bir araç orada nihilizm. Yoksa psikolojik bir çöküş e, kaçınılmaz olabiliyor. Yarın akşam yirmide Allmine'da açacağım canlı yayında hepsini detaylarıyla anlatacağım. Allmine'da farklı türde içerik üreticileri yayınlar açıyor. Siz de katılıp merak ettiklerinizi sorabiliyorsunuz. Doğrudan bir iletişim isterseniz mesajlaşma özelliği de var. Ee, yarın görüşürüz.